Arkadaşlar merhaba, Atakan'la Kim Kazanır'ın yeni bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün Galatasaray İstanbulspor maçındayız. Malum seçim vardı arkadaşlar, o yüzden bir süre maç oynanmadı. Galatasaray İstanbulspor maçıyla geri dönüyoruz ligimize. Galatasaray İstanbulspor, Galatasaray kendi evinde ki çok da deplasman fark etmiyor kendilerine. Onun dışında Fenerbahçe'mizin de bir Trabzonspor'la maç var arkadaşlar. O da önemli artık, ne kadar önemli, biz her ne kadar şampiyonluk gitti gözüyle baksak da hala birileri inanıyor herhalde. Galatasaray'ın da muhtemel ilk 11 böyle arkadaşlar, ekranda gözüküyor. İsterseniz size de söyleyeyim. Kalede Muslera, stoper ikilisi klasik Nelson ve Abdülkerim. Sağ bekte Dubois, Sacha Boey sarı kart cezalısı, sol bekte Kazımcan. Orta saha üçlüsü Oliveira, Torreira ve Mertens. Çok uyumlular zaten. Sağ kanatta Rashica, sol kanatta Kerem, forvette de Icardi var. Dediğim gibi Sacha Boey'un sağ kanat diyorum. Sarı kart cezası var. O yüzden onun yerine Dubois oynayacak. Sol bekte de Adekugbe'nin beğenilmeyen bir performansı var ki ben de çok beğenmiyorum. İlk geldiğinde iyi oynuyordu. Özellikle Alanyaspor'la yapılan hazırlık maçında kendisini çok beğenmiştim. Ama son zamanlarda Galatasaray'ın yediği gollerin neredeyse tümü Adekugbe'nin olduğu kanattan geliyor. Sol bek tarafından. Bunun bir sebebi Kerem'le çok iyi anlaşamaması olması. Ayrıyetten kademe hatasını çok açık bırakıyor ki bunu Hatay'da da yapıyordu. Ama Hatay daha çok kontra atak oynayan bir takım olduğu için çok göze çarpmıyordu. Ama Galatasaray gibi topa sahip olan bir takım için göze çarpan bir özellik bu. Özellikle Beşiktaş derbisinde de çok zararını gördüğünü düşünüyorum Galatasaray'ın. O yüzden sol bekte de Kazımcan var. Kendisi zaten yerli statüsünde sayılıyor. Ayrıca de sezon başında Altay'dan alınmıştı kendisi. Çok şans bulamadı bu sezon. O yüzden onun hakkında çok bir fikrim yok.
Ben beğeniyorum.
Ya ben çok izleyemedim, o yüzden bir şey diyemeyeceğim. Ama genç olduğunu biliyordum.
Aynen son performansı da güzeldi yani.
Genç olduğunu biliyorum. O yüzden o da Türkiye'miz için, milli takımımız için önemli bir yere sahip olabilir. Orta saha üçlünü zaten artık anlatmaya gerek yok. Adamların adları bile uyumlu zaten. Sağ kanatta Rashica bonservis haberleri çıkınca bir iyi oynamıştı ama son zamanlarda yine biraz performansı düştü son iki maçtır. Ama performansı düşme bu arada skor anlamında düşme. Oyun katkısında yine aynı. Sağ kanat sol kanat hiç fark etmiyor. Kerem de aynı şekilde. Forvet'te de Icardi var. Ben İstanbulspor'un göze gelen etkilerinden biraz konuşmak istiyorum. Başlarında zaten Fatih Tekke var. Kendisini de beğeniyorum. İyi bir teknik direktör olduğunu düşünüyorum. Anadolu ve diğer kulüpler için iyi olduğunu düşünüyorum şahsen. Ayrıca İstanbulspor'un çok değişik bir oyun algısı var. Nasıl derseniz şöyle. Bazı maçlar kendileri cidden hani alt küme takımı gibi gözüküyor oyun oyun. Bazı maçlarda öyle bir oynuyorlar ki hani diyorlar biz bu Süper Lig'de kalmayı hedefliyoruz gibi. Bunların en büyük örneği de Fenerbahçe İstanbulspor maçı. 3-1'den bir 3-3 yaptılar.
Ki o maçta da çok kötü oynadıklarını düşünmüyorum ben o kadroya göre. Öne çıkan topçularında Etemi var, Topalli var, Eze var. Bunlar en iyi oyuncular olduğunu söyleyebilirim. Eze özellikle biz Attila Szalai ve Samet'le tutamamıştık adamı. Ki 90 artıda da golünü attı zaten. Topalli ve Etemi de iyi oyuncular olduğunu düşünüyorum. Şutları iyi. Hızlı, ne kadar hızlı olmasalar da dribbling ve ani şut çıkarabiliyorlar. Fenerbahçe maçında yine gördük. Ama İstanbulspor'da bazen bakıyorsunuz hani böyle tamam 5 atalım geçelim kafasında ya veya 5 yiyelim geçelim kafasında. Ama son maçlara baktığımızda cidden ligde tutunmak isteyen bir İstanbulspor olduğunu görüyorum ligin başına göre. Ligin başında çünkü gelen geçen İstanbulspor'u dağıtıyordu açıkçası. Ama şu anda Fatih Hoca ile beraber daha iyi bir oyun oynadıklarını düşünüyorum ben şahsen.
Yani bir de şöyle bir şey var aslında Atakan. Artık bu maçlar psikoloji maçları. Yani psikolojik savaş maçları. Fenerbahçe bu psikolojik maçı İstanbulspor'da 3-3'te kaybettiğini düşünüyorum. Ayrıyetten tabii ki artık oyun sahasının taktik anlayışının ya da oyun aralarındaki stratejinin çok da önemli olduğunu düşünmüyorum lig sonlarına doğru. Ben Fenerbahçe'nin kaderini zaten Arsenal'la benzetiyorum. Yani Arsenal'la Fenerbahçe bir gün şampiyon olursa <laughs> çok mutlu olacağım.
Dortmund da var.
Dortmund da var aynen. Napoli bunu kırdı.
Napoli kırdı. Dortmund da kıracak gibi. İnşallah sıra bize de gelir bir ara.
Arsenal kırıyordu aslında da o da kıramadı. O da yani bizim gibi aslında basit hatalar.
Hep ölüm kalım maçlarında ölüyorlar.
Ya şimdi şöyle söylemek istiyorum. İstanbulspor Fatih Tekke ile güzel bir uyum yakaladı. Dediğimiz gibi yani forvette ezici bir olarak Eze göze çarpıyor. Dediğim gibi taktik stratejinin çok önemi olmayan maçlar, psikolojik savaşların maçları. Hele ki Fenerbahçe Trabzonspor'la oynayacağı derbi öncesinde İstanbulspor'u Galatasaray geçerse psikolojik üstünlüğü daha da fazla ele almış olacak. Çünkü sonuç olarak Trabzonspor her ne kadar kötü olsa da daha yeni teknik direktörü gelse de şu anda gerçekten kötü bir sezon geçiriyor Trabzonspor. Ama Fenerbahçe'nin de derbi maçlarındaki performansı göz alındığı zaman gerçekten kötü bir karnemiz var.
Karnesi çok kötü.
Yani dediğim gibi Galatasaray'ın aslında kontrataklara dikkat etmesi gerekiyor ya da ilk yarı özellikle Eze'ye ve ilk yarıdan da zaten sonucu bulmaya çalışması gerekiyor.
Özellikle Eze'ye.
Çünkü maç ilerleyen dakikalara sarktığı zaman her an her şey olabilecek bir oyun pozisyonuna dönüyor. Önemli olan burada Icardi'nin tabii ki forvet hattındaki baskınlığı, forvet hattındaki bitiriciliği olacaktır diye düşünüyorum. Ve gerçekten İstanbulspor'u alt edebilmeniz için önemli olan kanatları tutmanız.
Evet.
Kanatlarda da bugün Okan Hoca senin de demizden bahsettiğin gibi Adekugbe'yi kenara çekerek, tabii ki bu muhtemel ilk 11 olmasına rağmen Adekugbe'yi geriye çekerek oradaki zafiyeti görmüş ola ki bu kadroyu öne sürüyor. Orta sahada zaten Galatasaray'ın top vereceğini düşünmüyorum İstanbulspor karşısında. Fakat kontrataklarla İstanbulspor zaten çoğu Anadolu takımı büyük kulüplere yapması gereken tek şey kontratak sistemini iyi geçirmesi ve ayrıyetten önüne gelen fırsatları iyi değerlendirmesi diye düşünüyorum. Dediğim gibi Atakan, yani bu psikolojik savaş artık ligin son haftalarına yaklaşırken artık hele olası zaten Trabzon'da bizim bir puan kaybedişimiz Galatasaray'ı daha da kupanın iki elle tutmasını sağlayacaktır diye düşünüyorum. Psikoloji savaşlarında Galatasaray gerçekten üstünlüğü alabilecek bir kulüp. Bunu nereden gördün dersen Fatih Terim'in 10'da kapanır, 15'te kapanır derken ki ayrıyetten ve bunu Başakşehir karşısında 1-0 geri düşmesine rağmen evinde maçı çevirip şampiyonu almasından görebiliyoruz.
Uygulaması.
Bu psikolojik savaşları Fenerbahçe'de kaybeden tarafı oldu maalesef. Bunun özellikleri Beşiktaş derbisi, İstanbul, Ümraniye, Galatasaray derbisi, Giresun.
Giresun.
Ya maalesef baskı altında Fenerbahçe özellikle deplasmanda çok rahat olması, yani nasıl bir şey onu da anlayamadım. Fenerbahçe deplasmanda çok rahat, evde kötü.
Biz evde kötü oynuyoruz.
Bu aslında işte psikolojiyi zaten yapmıyor, yaratmıyor.
Evde çünkü baskıya gelemiyor oyuncular.
Dediğim gibi artık bekliyoruz. Zaten bizim fikirlerimiz belli. Zaten ligler sonlanınca da zaten gerekli diğer programlarla ilgili müjdeyi verirsin.
<laughs>
Benim düşüncelerim bu kadar.
Bir de skor tahminini alayım. Benim aklımdan bir 3-1 geçti ama gönül ister ki 2-2 olsun.
Yani ben şunu düşünüyorum. Ben İstanbulspor'un Galatasaray karşısında gol bulabileceğine inanıyorum. Bu maçta İstanbulspor'un sürprizi 2 tane gol bulabilmesi diye düşünüyorum.
Ben 2-2 dedim ama bilmiyorum.
Yani bol gollü de olabileceğini düşündüğüm bir maç. Çünkü İstanbulspor'un stoper zafiyeti de çok fazla.
Hem yiyorlar hem atıyorlar.
Evet, o da çok fazla ve gerçekten anladığım şu: 3-1 gibi bir Fenerbahçe Kadıköy'de geri düşmesine rağmen devamlı saldıran, devamlı hala psikolojik üstünlüğü elinde tutan bir İstanbulspor vardı ki 90+4'te golü buldular 3-3. Bu maçta da her şeye yani oyundan ve takımdan önemsiz, artık Fenerbahçe ve Galatasaray'ın karşılaşacağı bütün takımlarda her an her şey olabilir. Yani bugün 18. sıradaki takımı da çıkar bir sorun teşkil edebileceğini düşünüyorum. O yüzden gerçekten artık stratejinin çok önemi yok. Disiplinli olan, oyun planına sadık kalan, psikolojik üstünlüğü ele alan tarafların artık maçı kazanacağını düşünüyorum.
Ruhuyla oynayan.
Skor tahminine gelirsek ben Galatasaray'ın 3-2 kazanacağını düşünüyorum.
Ben 2-2 dedim, bilmiyorum.
Ben de 3-2 diyorum.
Arkadaşlar o zaman yavaştan sona gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. İsterseniz katıldan da bizi destekleyebilirsiniz. Katıldan destekleyen bütün kişilere çok teşekkürlerimi sunuyorum. Ayrıyetten de arkadaşlar akşam maça tepki videosunda abimle beraber karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.